Hoş geldiniz. Menümüz çilekli muhallebi. Şimdi malzemeler: yarım kilo çilek, üç su bardağı süt, yedi yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı nişasta. Sütümüzü koyalım bir önceden. Çileklerimizi de koyalım. Toz şekerimizi de koyalım. Ama siz tatlı yemek isterseniz bir su bardağı da şekeri koyabilirsiniz. Şimdi buğday nişastasını da koyayım. Bunları bir karıştırayım. Şimdi ocağımın altını yakayım. Şimdi ocağın altını yaktım, devamlı karıştırayım bunu. Muhallebimiz göbeğinden pat pat kaynıyor. Bir dakika daha böyle kaynayarak pişireceğim. Ondan sonra servise hazırlayacağım. Şimdi kaynadı. Ocağımın altını söndüreyim. Üzerine Hindistan cevizi dökeyim. Muhallebimiz oldu. Afiyet olsun. Paylaşmayı unutmayın.